Arkadaşlar merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, hepinize günaydınlar diliyorum. Güzel günleriniz olsun. Şimdi arkadaşlar bugün Cuma. Yine birkaç analizimiz olacak. Onları paylaşacağız sizinle. Fakat analizlerden önce her zaman olduğu gibi yine dünün bir kriterini yapalım. Neler kaybetmişiz, neler kazanmışız, kârda mıyız, zararda mıyız? Önce buna bir bakalım. Hepimiz görelim durum nedir, ne değildir. Ee, arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim size. Ee, daha önce yani her videomda bahsetmedim zannediyorum ama birçok videomda bahsediyorum. Ee, arkadaşlar pazartesi ve cuma günleri iddaa biraz sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Yani güzel liglerde maçlar olmuyor. Atıyorum büyük majör liglerde bir maç oluyor. Çok sıkıntılı bitiyor maçlar. Yani biz en başında ne demiştik? Bizim olayımız temiz bahis arkadaşlar. Temiz bahis neydi? Sağlam oranlar, sağlam analiz, sağlam bir kasayla. Yani sağlam kasa dediğim milyonlardan, binlerden bahsetmiyorum. yüz lira da olur arkadaşlar. yüz vurursunuz, yüz otuz alırsınız. Yarın yüz otuz vurursunuz, yüz seksen alırsınız. Yani bundan bahsediyorum. Ee, bülteni beğenmediğimizde iddaa oynamamayı bilecektik arkadaşlar. Bu şekilde. Çünkü şimdi salı kazandık, çarşamba kazandık, perşembe kazandık. Şimdi cuma bülten çok iyi değil. Yani ben çok beğenmedim bülteni. E şimdi salı, çarşamba, perşembe günü kazandıklarımızı bugün kaybedersek yaptığımız üç günlük emeğin, üç günlük uğraşın hiçbir kıymeti kalmayacak arkadaşlar. Yani aynı yerden cumartesi gününe başlayacaksak e ne gerek vardı salı, çarşamba, perşembe, cuma iddaa oynadık. Cumartesiden cumartesiyi oynardık. Anlatabiliyorum arkadaşlar. Yani bizim olayımız her günü bir tık da olsa artı da kapatmak. Şimdi şuradan bir analiz kayıt diyelim. Dünkü maçlarımıza bakalım arkadaşlar. Dün Liverpool Newcastle maçı vardı. İlk yarı gol dedik. İlk yarı gol oldu. Hatta şöyle söyleyeyim ben size. E, altı tane maç verdik. altısında da ilk yarı gol olur dedik. Chelsea hariç beşinde ilk yarı gol oldu arkadaşlar. Chelsea de iyi oynadı aslında, maçı izledim. Çok da net pozisyonlar kaçırdı ama ilk yarı o golü atamadı bir türlü. altıda beş oldu arkadaşlar. Ee, diğer seçeneklere bir bakalım isterseniz. Mesela bir buçuk üst. Mesela Liverpool maçının ilk yarısı iki bir bitti arkadaşlar. İlk yarı bir buçuk üst geldi. Maç sonunda üç bir bitti. Yani bir buçuk üstü geldi. iki buçuk üstü geldi.
Genk maçı aynı şekilde iki iki bitti. İlk yarı bir buçuk üst onda da geldi. Maç sonu dört iki bitti. Yani iki buçuk üst geldi. Karşılıklı gol var geldi. Ee, Cambuur maçı sıfır iki ilk yarı bitiyor. bir iki de maç sonu bitiyor. Bunda da tüm tercihler gelmiş arkadaşlar. Chelsea maç sonu bir dedik. Bu gelmedi. İlk yarı bir gelmemiş. İlk yarı gol gelmedi şu üç seçenek. bir buçuk üstü geldi. Karşılıklı gol yok çıkarmıştı Excel. Maç bir bir bitti. Ee, Spezia maçı ilk yarı gol geldi. bir buçuk üst geldi. iki buçuk üst gelmedi. Karşılıklı gol var da gelmedi. Antwerp maçına bakalım. Maç sonu bir geldi. İlk yarı sıfır buçuk üst geldi. İlk yarı bir buçuk üst geldi. Arkadaşlar Excel alan ya da Excel alacak arkadaşlara şöyle söyleyeyim. Geçmiş videolarda bir dönüp bakarsanız. Yani şu ilk yarı bir buçuk üst verdiklerim, yani ilk yarı sıfır buçuk üst diye paylaşıp, yani öyle oynayacağız diye paylaşıp burada ilk yarı bir buçuk üstü gösterenlerin çoğu geliyor arkadaşlar. Bakın üç tane vardı. üç tane geldi. Yani bunları tekli tekli atmış olsanız sizin için yeterli. Yani Antwerp maçı bir buçuk üst geldi, iki buçuk üst geldi, karşılıklı gol var geldi. O maçta dört iki bitti arkadaşlar. Yani şimdi dediğim gibi ben bugün e, yine size birkaç maç analiz edeceğim. Ama yani hafta sonu, ne bileyim çarşamba günü, salı günkü kadar beğenmedim bülteni arkadaşlar. Bunu açık söyleyeyim. Ben biraz dikkat ederek oynayacağım. Size de tavsiyem bu yönde. Şimdi dünkü maçlarımızı buradan silelim arkadaşlar. Ha bu arada <clears throat> benimle iletişime geçip Excel alan arkadaşlarımız, bugün cuma. Bugün Excel'imizdeki bültenin güncellenme günü. Ee, Excel'imiz güncel. Zaten görüyorsunuz on yedisinden başlıyor. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi maçları var içinde arkadaşlar. Ee, bir sonraki güncelleme salı sabah gönderilecek. Şimdi bu videodan sonra Excel alan arkadaşlara güncel Excel'leri yollayacağım arkadaşlar. Herkes mail adreslerini kontrol etsin. Bunun da buradan bilgisini geçeyim. Hemen maçlarımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar Inter, Salerno Inter maçı var. Onu bir analiz edelim.
İlk yarı iki, maç sonu iki, ilk yarı sıfır buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, maç sonu iki buçuk üst. Banko seçim olarak maç sonu bir buçuk üst tercihi çıkmış karşımıza arkadaşlar. Biz yine aynı sistemimize devam edip bu maça ilk yarı sıfır buçuk üst alacağız arkadaşlar. Salerno Inter maçına ilk yarı sıfır buçuk üst diyeceğiz. Maçımızı kaydedelim. Diğer maçımıza geçelim. Hollanda Maastricht Emmen maçı arkadaşlar. Maç sonu iki demiş. İlk yarı sıfır buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, maç sonu iki buçuk üst seçenekleri çıktı arkadaşlar karşımıza. Banko seçim olarak bir buçuk üst öneriyor Excel'imiz. Biz bu maça da aynı sistemden devam edip ilk yarı sıfır buçuk üst diyeceğiz arkadaşlar. İkinci maçımızı da kaydedelim. Şimdi arkadaşlar bu maçları siz canlıdan da oynayabilirsiniz. Mesela aynı saatte başlayacakları ya da arada bir on beş dakika olanları canlıda girebilirsiniz. Yani her türlü seçeneği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Paris Lyon maçı var. E, maç sonu iki, ilk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, maç sonu iki buçuk üst, karşılıklı gol var seçenekleri çıkmış karşımıza arkadaşlar. E, şurada kanalımızı yeni izleyenler olabilir. Belirteyim. Daha önce izleyenler bunu biliyor artık. Burada arkadaşlar maç sonu iki buçuk üst diyorsa, burada da bir buçuk üst yazmayıp riskli diyorsa, yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. bir buçuk üst olma ihtimali o kadar yüksek ki Excel buna değer veremediği için riskli gösteriyor. Şöyle düşünün. Nesine de mesela oynuyorsunuz. Gireceksiniz bu maça. Maç sonu bir buçuk üst oynayacaksınız. Üste tıklıyorsunuz. bir buçuk üst açık değil. Direkt iki buçuk üstten başlamış. Onun gibi düşünebilirsiniz. Burada iki buçuk üstü gördüğünüzde bir buçuk üstü eğer riskli diyorsa yüzde doksan dokuz nokta dokuz bu maç bir buçuk üstü gelir arkadaşlar. Bunu da tekrar belirteyim. Banko seçim olarak da ilk yarı sıfır buçuk üst diyor arkadaşlar. Daha önceki videolarımda ben size demiştim. Banko seçimde ilk yarı sıfır buçuk üstü gördü mü ilk yarı gol oynayabilirsiniz arkadaşlar. yüzde doksan dokuz geliyordur. Takip edenler ya da Excel alanlar görmüştür bunu. yüzde doksan dokuz geliyor arkadaşlar. Biz Paris Lyon maçında da ilk yarı sıfır buçuk üst oynayacağız. Bu maçımızı da kaydedelim. Bir diğer maçımız arkadaşlar Fortuna Düsseldorf maçı. Bundesliga ikiden.
Maç sonu bir, ilk yarı sıfır buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, iki buçuk üstte riskli demiş, üç buçuk üstte riskli demiş, karşılıklı gol var demiş arkadaşlar. Yani iki buçuk üstü beklemiyor Excel. iki buçuk üst olabilir ama yani buna bir buçuk üst ya da ilk yarı gol tercihi alabilirsiniz arkadaşlar. Biz yine aynı sistemden gidip ilk yarı sıfır buçuk üst diyeceğiz bu maçımıza da. Bu maçımızı da kaydedip hemen bir sonraki maça geçelim arkadaşlar. O da Hollanda'dan Den Haag maçı arkadaşlar. Breda'yla. Maç sonu bir, ilk yarı sıfır buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst ve karşılıklı gol var diyor arkadaşlar. Banko seçim olarak da bir buçuk üstü göstermiş. Yani bugün bülteni beğenmemem dememdeki sebep bu arkadaşlar. Yani ben mesela daha önceki videolarda bakıyorsunuz iki buçuk üst yazıyor, üç buçuk üst yazıyor, ilk yarı bir buçuk üst yazıyor. Yani çok fazla alternatifimiz yok bu akşam. Yani oynayacak olanlar işlerinden seçip oynasın. Yani oynamadan dururum diyenler oynamasa da olabilir. Yarın cumartesi. Dünya kadar maç var arkadaşlar. Den Haag N A C Breda maçımıza da ilk yarı sıfır buçuk üstü deyip kaydediyoruz. Bundesliga iki tekrar. Kiel Pauli maçı arkadaşlar. Taraf sonuçları riskli ilk yarı maç sonu. İlk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, maç sonu iki buçuk üst ve karşılıklı gol var tercihlerini sundu Excel bize. Banko seçim olarak da bir buçuk üst diyor arkadaşlar. Yani ben böyle maçları seviyorum arkadaşlar. Bol yeşilli çıkacak Excel'imde. Yani ona ben canlıdan giriyorum. Maç öncesi oynuyorum. Yani böyle maçları seviyorum arkadaşlar. Buna da ilk yarı sıfır buçuk üst oynayacağız arkadaşlar. Yine Hollanda'dan bir maç. Almere Volendam maçı arkadaşlar. Banko seçime dikkat arkadaşlar. İlk yarı sıfır buçuk üst. Banko seçim ilk yarı sıfır buçuk üst. Bizim önemli bir kriterimizdi bu. Yani bunu ilk yarı sıfır buçuk üst oynayabiliriz. İlk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, maç sonu iki buçuk üst ve karşılıklı gol var seçenekleri çıkıyor arkadaşlar. Bu da e, ilk yarı sıfır buçuk üst çok yüksek ihtimalle gelecektir arkadaşlar. Fakat canlıcılar için güzel bir canlı maçı. Bunu da belirteyim. Almere Volendam maçı arkadaşlar. Canlıdan oynayacaklar. E, bu maçtan para kazanabilirler. Bu maçımızı da kaydedelim. Ve son maçımıza geliyoruz arkadaşlar. Lazio Genoa maçı.
İlk yarı bir, maç sonu bir, ilk yarı sıfır buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, maç sonu iki buçuk üst seçenekleri çıktı karşımıza arkadaşlar. Banko seçim olarak ilk e, maç sonu bir buçuk üst tercihi var. Biz yine sistemimizi bozmadan bu maça da ilk yarı sıfır buçuk üst diyeceğiz arkadaşlar, Lazio Genoa maçına. Ve bugünkü analizlerimizi bu şekilde tamamlayacağız. E, bugün çok yüklü oynamayın arkadaşlar. Çok abanmayın. Ya bu verdiğim maçların içinden gelecekler tabii ki var. Yani ikili falan alabilirsiniz eğer biraz yüklü girecekseniz de. Bu maçımızı da kaydedelim. Şimdi arkadaşlar, e, dünkü videoda da belirtmiştim. Bugün tekrar belirteyim. İzlediğiniz videoları beğenirseniz yani hem bizim şevkimiz artar hem bizim emeğimizin karşılığını vermiş olursunuz. Abone olmayan, video izleyen arkadaşlar abone olursa çok mutlu oluruz. Yani biz burada sonuçta bir emek veriyoruz. Sizler de bu emeğin karşılığını çok sağ olun veriyorsunuz. Çok teşekkür ederim hepinize ayrı ayrı. Yani karşılıklı bir şekilde anlaşıyoruz arkadaşlar. Excel almak isteyen arkadaşlar da e, bize iletişim adreslerimizden yazabilirler. Onların da Excel'lerini yollarız. Şimdi bugün sekiz tane maç çıkardık arkadaşlar. sekiz maçımıza da ilk yarı sıfır buçuk üst dedik. üç tane ilk yarı bir buçuk üstü beklenen maç var Excel'de. Lyon maçı, Kiel maçı ve Almere maçı. Bunlara oynayabilirsiniz arkadaşlar. sekiz maçımızın sekizi de bir buçuk üst Excel'e göre. altı tanesi iki buçuk üst. Sadece Den Haag ve Düsseldorf maçlarını riskli demiş. Kalan altı maçı iki buçuk üst göstermiş arkadaşlar. Lyon, Fortuna Düsseldorf, Den Haag, Kiel, Almere maçları da arkadaşlar karşılıklı gol var olarak çıkmış. Ama hafta içi olması sebebiyle biz ne demiştik? Bu tercihleri çok fazla ter yani kullanmayıp ilk yarı sıfır buçuk üst tercihlerimizi kullanacağız demiştik. Bu şekilde analizlerimizi kaydettik arkadaşlar. Umarım kazançlı bir gün olur. Umarım kaybetmeyiz arkadaşlar. Dediğim gibi sekiz maçı bir kupona koymayın arkadaşlar. Koyacaksanız da şöyle ufak bir meblağ atın. Öyle fantazi olsun anlamında, yeşillik olsun anlamında. Ama önerim ikili ya da üçlü maçlar, kombinlerdir arkadaşlar. Bugünkü analizlerimiz de bu kadardı arkadaşlar. Yani çok büyük bir hastalık, sağlık sorunu, ölmez sağ kalırsak yarın tekrar görüşeceğiz inşallah arkadaşlar. Ee, Excel almak isteyen, sorusu olan, bilgi vermek isteyen, bilgi almak isteyen, Fikir vermek isteyen her türlü şeye açığız arkadaşlar. Yani ben bu Excel'i yaptım, aa şöyledir böyledir değil. Çıkar adamın biri öyle bir öneri verir ki yani çok hoşumuza gider. Akıl akıldan üstündür. Her türlü şey için arkadaşlar bize bu gördüğünüz Instagram, Telegram, mail adreslerinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, kazançlı günler diliyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.